Bir de gazozu alıp geliyorum.
Okey.
İki tane silah düşürsek çok iyi olur.
Aynen.
Eyes in the sky, gazing far.
Gördün mü? <laughs> Eziklerin hepsi dandik anasını satayım. Hiçbir şey atmadı.
Vallahi harbiden neymiş amına koyayım ya.
Atmaz kanka. 10 taş da olsa atmaz. 30 tane taşta bir tane atma ihtimali var ondan. Bizim ekmeğimiz burada. 3 taneden 4 taneden bir tane alırsak Allah bereket versin. Bakacağız. Hele ilk de alırsak çok güzel. Nasibimiz de varsa. İnşallah. Bismillah. İçimden güzel şeyler geçiyor. Bakalım.
Nice fucking sokayım.
Hadi oğlum. Drop gelme sırası.
Bir tane Aegis.
Begiz. Bir amulet. Amulet alan yok daha herhalde.
Yok.
Amulet bir düşürsek zaten çok güzel fiyata satarız. Bro.
Tabii canım, şu an deli para. Deli para yapar.
Ah, çıkartmışız bir tane. Hadi bakayım. Ah, ardı ardına alırsak 10 numara olur lan.
Hayırlı olsun.
Amına koyayım var ya. Kalbim duruyor. Gözlerim kapalıydı biliyor musun? Süper.
O ne bak. Güzel.
Barrier Raptor'unu aldık. Bir tane daha alsam tamam kanka. Tüm taşların parası çıkar. Allah'ın izniyle. Hissediyorum ya. Bir tane daha drop gelecek. İnşallah. Millet sarı taşları amına koyduğum videoyu çıkıyorum. 150'ye çekerler vallahi. Gördün mü amuleti? Çok iyi ya.
Gözüküyor be oğlum.
7 mi? 8 mi?
7.
6 5 4 3 2 1.
Evet. 8 miymiş?
8 7 6 5 4 3 2 1.
Yok, ikisi de değil.
Var ya, sana bir şey diyeyim mi? Amulet gözüktü orada. Hemen bastığında amulet gözüktü biliyor musun? Dedim ki ulan geldi.
Değiştiriyor işte, oranı çok düşük ya kanka. Oranı amuletlerin çok düşük tahminen. Onun için hiç kimse alamıyor. Adamlar çok çakal. Kırmızı itemlerin oranı bile mesela 1.2 ise veyahut da 2.1 ise 100 taşta, yani 100 tane itemde 10 taş kırınca zaten bir tane atıyor kırmızı item. Ama amulet belki 150-200 taşta, 300 taşta bir tane belki atacak.
Evet. Çok düşük olmuş şansı.
Ama yüzükle amuletin oranı aynıysa düşmesi lazımdı. Biz çünkü 3 tane takı birden aldık birader ya. Kırmızı taş falan rün de gelmedi hiç, farkında mısın? Gelmesi lazımdı bundan farklı taş. Aha, Warrior Pendant gitti. Warlord gitti. Önümüz. Ananı sikeyim. 2 tane Divine Pendant geçti önümüzden. Vay ananı avradını. Ya Rabbim sen büyüksün ya Rabbim. Gönder bir tane, gözünü seveyim ya Rabbim. Bu sefer burada kıracağım. Hadi bakayım. 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3, 2, 1. Ananı sikeceğim ama ya.
Vay arkadaş ya.
Bitirdi bizi var ya. Bir kere bozayım. Son 3'e düştük. Aldık aldık alamadık. 0'a 0 olacağız. Upgrade'den bir şey geçiremezsek bizi öldürecek. Bir Dorion 2 yapalım. Bir tane burada, iki tane orada kıracağım. Belki Dorion 2 şansı olur. Bir şey alamıyoruz Dorion 2'de ama.
Aynen. Nereye gidiyorsun şu an?
Kırdırmaya. Görükmüyor mu yayın?
Farklı bir yerden çıktın ya, dedim nereye gidiyor acaba? Hop, amulet gözüktü be. Oraya duramıyorum.
Oğlum ne kadar amulet geçiyor önümüzden ya. Kuduracağım ya. Hadi oğlum. Üzme Dene. Allah. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kırmızı o kadar geçip de gelmemesi beni çok üzdü ya.
Daha gelse tamam işte.
Aynen öyle. Ya bunu 6-7 basmadan 20 GB etse bile kârda değiliz. Kâra geçirmesi lazım bunu. Küçük taşlar yerine 3 tane daha alsaymışım kesin alırmışım bir tane de. Belki gelir. Umudum o yönde. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ne Imperial'mış be.
Gidelim. Gidelim. Son şans. Geldi geldi. 4'e yakmasam 2 tane arkanayla atarım 6'ya bunu aslında da. 3 arkana da atmak 1200 lira amına koymaz bir para değil. Yok lan 1200 değil lan.
Değil.
400 desek
Yok ya 1,5 GB desen 600 lira.
6'ya atarız o zaman ya.
Bir de şimdi şu son taştan gelirse.
23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Vay babana şarap canına sıçayım.
Ananı sikeyim ya. Bak 100 M'lik taştan 10 tane de 1. Gene iyi oran. Bak kötü oran demiyorum sana. Ama biz kaçıncıda aldık? Önemli olan o. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dördüncüde almışız. Yani bir 4 taş daha olsa
Sen daha belki.
bir tane daha aynen. %50 şans. Bir tane daha gelme şansı. 4 bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aslında bir taş daha alıp denenebilir. Son. Sol. Nasipte varsa var. Yoksa yapacak hiçbir şey yok. Hanginizinki şanslı sence? God of War. Hadi savaşa gidelim. Bir tane ver bize. Gel bakayım. Tekten atacağız. Geldi geldi. Nasibimizi değerlendirelim. Hadi oğlum. Üzme beni. 11'de 2 alsam bile çok büyük kar.
Tabii canım, sen ne diyorsun?
Amacım 2 idi zaten de. Bakalım. Ya Mace bile gelse fark etmiyor. Silah hepsi silah. Aynı klasmanda. Anladın mı?
Her türlü para eder.
Bizim için değeri GB'si değil. Kırmızı itemin düşmesi önemli olan. 2 3 9 8 7 6 5 4 3 2. Bismillah. Ananı sikeyim ya. Nasip buymuş. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bunu
Nasipte varsa üzülmek, ne yarar üzülmek.
Monita. Ha. Kalkan satlık mı? Kaça nasip oldu? 37.500.
Dur bakayım. WhatsApp. Salih nerede? Umut Burak Aydemir. Umut Burak Aydemir.